Merkez üssü Seferihisar açıkları olan depremin ardından Bayraklı ilçesinde bulunan Rıza Bey apartmanı yerle bir olmuştu. Yıkılan apartmanda bulunan diş hekimliğinde çalışan Aslı Taner ve Zarife Doğan isimli iki kadının cansız bedeni ekipler tarafından çıkartıldı.
Bunlar mı? Aha.
Talihsiz kadınların cansız bedenleri ambulansla Ege Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Bu gece ve sabah saatlerinde üç kişinin cansız bedenine ulaşılmasının ardından Rıza Bey apartmanından toplam otuz vatandaşın cansız bedeni çıkartıldı. İzmir'deki depremde yıkılan Yılmaz Erbek apartmanının enkazından akşam saatlerinde iki kişinin cansız bedeni çıkarılmıştı. Devam eden çalışmaların ardından enkaz altında iki kişinin daha cansız bedeninin çıkarılmasıyla birlikte sayı dörde yükseldi. Hayatını kaybedenlerin üçü erkek, birinin ise kadın olduğu öğrenildi. Cenazeler Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morguna götürüldü.